Bırakacağım, iğrenç bir şey.
İçmiyordum bebeğim. Nereden çıktı bu yine? Duman alarmlarını çalıştırmışsın. Ev öğrenseydi flash haberdi.
Annem beni şutlamıştı.
Başka bir flash haber? Ne iş yaptığımı öğrendim.
Ne?
Şimdi kimin performansı yüksek, kimin düşük gözlem yapıp müdüre aktarıyorum.
Pis iş.
Yo. Şirketin CCO'su benden denetim ve bilgi akışı rica ediyor.
Esası şu, o gıcık müdür arkadaşların hakkında dedikodu yap diyor.
Hı.
Bir gün içinde top oynuyorsun, yiyorsun, içiyorsun ve %25 ihtimalle bedava arabayı alıp geliyorsun ha.
Biz şimdi Bora'yla katılalım mı aşkısı böyle manita olarak?
Katıl. Katılmayan salaktır. Hatta biz de katılalım lan.
Deprem!
Deprem! Deprem oluyor! Koş deprem! Koş! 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 Deprem!
Deprem oluyor!
Deprem oluyor. Biz en sakat yerde balkonda duruyoruz. Selahattin yok! Selahattin yok! Hadi, hadi, hadi. Çabuk!
Deniz!
Aşağıya, aşağıya,
Anne bu ne ya? Deprem baba.
Ya Kanarya Adalarına mı gidiyoruz lan?
Zübey abi bitirdi beni. Pavyonun afişi mi olur ya? Underground lokal burası ya. Birkaç tanesini duvardan tırnaklarımla kazıyıp söktüm. Ama hepsini bulup yok etmek lazım.
Sana kolay gelsin. Bizi yalnız bırakırsan zerrin. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Yerim seni.
Çabuk, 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 çabuk.
Selahattin?
Ha.
Deprem oldu. Sen neredesin ya?
Aha, buradaydım ben ya.
Abi alarm çaldı, öyle kurtulduk ya.
Öncesinde bir sıkıntı vardı zaten içimizde.
Ne oluyor ya? Deprem oldu ya. Nasıl kafadasınız siz?
Yo, olmadı.
Öncüdü demek ki. Küçüktü ki herkes hissetmedi.
Biz merdivenlerden inerken oldu demek ki ya.
Ben bu gece evde kalmam. Bahçede yatarım.
Selahattin!
Ha.
Sen tam olarak ne yapıyorsun burada ya?
Orada Bora çağırdı. Bora çağırdı. Gel abi bir bira içelim dedi, bir şey anlatacağım dedi. İndim ben, yarışmaya katılıyormuş. Anlatacağım. Bu beraber değiliz. Vallahi sakın ha. Beraber değiliz. Sen hanım kadın, sen niye geldin? Sebebi ziyaretinle eşime anlat.
Depremden korktum indim.
Hissettiniz mi?
Önce bir gömbörtü geldi. Sonra alttan sallandı. Sanki sağa sola yine arkaya. Richter'e göre 4.7 civarındaydı sanki.
Ay deprem mi olmuş ya?
Evet, böyle bir alttan gümbürtüyle geldi.
Ay demin içkiden başım dönüyor dedim. Demek deprem de ha. Öncesinde sıkıntısını hissettik Deniz'le.
Evet, böyle bir deprem havası insana böyle bir basıyor ya. O basmayı biz yani birebir yaşadık Açılay'la ya.
Ay kıyamam.
Alarm çaldı da hayatımızı öyle kurtardık çocuğum.
İstanbul merkezi deprem dedikleri.
Merkez bağlar abi ya, onu söylediler.
Çadır var. Selahattin.
Merkezi çıkmıyor. İstanbul merkezi.
Başına da neler geldiyse bu depremden geldi ya.
İğrençsin.
İğrencim. Bir tane yakayım dedim, deprem oldu.
Kandilli olmadı diyor ama. Smoke dedektör. Bu da duman.
Yangın alarmı. Yine?
Cihangir deprem oldu sanıyor. Halbuki manita tüttürüyor.
Duman alarmıymış. İki gece üst üste. Demek ki bir sigara içen var.
Ben içtim.
Yapma oğlum ya. Oo.
Ya denedim bir kere ya. İğrenç bir şey zaten. İnsanın saçı başı üstü leş böyle kokuyor. Manitaya ayıp.
Güzel şeyler denesene oğlum ya. Tenis sporu dene, kısa saç dene, güzel giyimler, papyon smokin dene.
Smoking denedim zaten.
Ama bizim ev non-smoking. Yani smoking'den girilmez. <laughs> Orçun yalan söylüyor. O içmemiştir. Ben malımı gözünden anlarım.
Ben içtim.
Şaşırdın mı diye sor. Hayır.
Ve gidiyorum.
Beni bırakma bebeğim.
Seni değil sigarayı bırakacağım. İki bağımlılık bir arada olmuyor. Sen daha güçlüsün. Sigarasız yapabilirim. Ama sensiz çok zor.
Ay ilahi. Selahattin hiç mi hislenmedin çocuğum? Ay gözümüz doldu vallahi.
Benim gözüm kolay kolay dolmaz. Çelik gibi sinir var bende. Çelik konstrüksiyon. <laughs> Sizinkisi prefabrik. <laughs>
Selahattin abi!
Ha!
Bana hayırlı olsun be.
Yarışmaya. Ha, hayırlı olsun. <laughs> Sen de bana de. Bizimki bu akşam ha, biraz sonra.
Ha, bu akşam.
Ha.
Biz de Tülay'la geliyoruz. Nasıl? Rakip miyiz?
Şimdi depremin büyüğü geliyor işte.
Hem de canlı yayında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.